Herkese merhaba. Bugün masamızda Google'ın yayınladığı Gemini for Workspace Prompting Guide 101 kılavuzu var.
Merhabalar.
Bugün amacımız çok net. Şu yapay zekayla nasıl daha akıllıca konuşuruz, ondan nasıl daha iyi, yani işimize yarayacak cevaplar alırız.
Ve bu konu artık teorik bir şey olmaktan çıktı.
Kesinlikle.
Gemini artık her gün kullandığımız hani Gmail'in, Docs'un, Sheets'in tam ortasında.
Yani iş akışını bölmeden direkt çalıştığınız yerden yardım alabiliyorsun.
Aynen öyle. O yüzden doğru iletişim kurmak, yani doğru prompt yazmak her zamankinden daha kritik hale geldi.
Ve işte kılavuzda öyle bir istatistik var ki, yani olayın koptuğu nokta resmen orası.
Evet, o kelime sayısı meselesi.
Aynen öyle. Diyor ki en iyi sonuçları alan promptlar, yani en verimli olanlar ortalama 21 kelimeymiş.
21.
Ama biz ne yazıyoruz? Ortalama 9 kelime bile değil. Yani arada kocaman bir 12 kelimelik potansiyel var, öyle değil mi? Bugünkü amacımız da işte bu aradaki farkı kapatmanın sırlarını ortaya çıkarmak.
O 12 kelimelik fark aslında vasat bir sonuçla harika bir sonuç arasındaki fark demek. İşte o boşluğu doldurmanın sırlarını konuşacağız.
Peki, o zaman başlayalım. Bu kılavuza göre o süper prompt dediğimiz şeyi oluşturan temel yapı taşları neler?
Kılavuz bunu çok güzel dört ana başlıkta özetliyor aslında. Bir formül gibi düşünebiliriz. Persona, görev, bağlam ve format.
Dört tekerlek gibi yani.
Tam olarak öyle. Biri eksikse yolda kalırsınız. Şimdi ilkiyle başlayalım. Persona. Bu aslında yapay zekaya bir rol atamak demek.
Hani ona bir şapka giydirmek gibi bir şey mi? Sen bir avukatsın ya da.
Aynen. Sen bir metin yazarısın gibi. Ama bu basit bir şapka giydirme olayından daha derin.
Nasıl yani?
Siz aslında modele hangi nöral ağ yollarını daha ağırlıklı kullanacağını söylüyorsunuz. Sen bir finansal analistsin dediğinizde modelin veri analizi, rakamsal mantık gibi kısımlarını harekete geçiriyorsunuz.
Anladım. Yani alacağım yanıtın tonunu ve derinliğini daha en baştan belirlemiş oluyorum.
Tam olarak. Bu yüzden bu ilk adım sandığınızdan çok daha kritik.
Peki bu şapka giydirme işi bazen geri tekmiyor mu? Yani sen bir pazarlama gurususun dediğimde bana klişelerle dolu jenerik bir yanıt verme riski yok mu?
Harika bir soru. Evet, o risk var. İşte tam da bu yüzden formülün diğer parçaları devreye giriyor.
Tamamdır.
İkinci parça, görev. Bu promptun kalbi diyebiliriz. Ne istediğinizi çok net, anlaşılır bir fiille belirtmeniz lazım.
Özetle, taslak hazırla, karşılaştır gibi.
Aynen. Bir e-posta yaz, bir tablo oluştur. Burası pazarlığa açık olmayan kısım. Net olmalısınız.
Tamam.
Görev komutunun motoru ve sonra üçüncü parça geliyor, bağlam. Sanırım o bahsettiğimiz 9 kelime ile 21 kelime arasındaki farkın çoğu burada yatıyor.
Kesinlikle. Bağlam, görev için gereken tüm arka plan bilgisi. İşte Google Workspace entegrasyonunun gücü de burada ortaya çıkıyor.
Kendi dosyalarımızı kullanabilme meselesi.
Evet, kılavuz diyor ki kendi belgelerinizi Google Drive'dan at dosya adı şeklinde etiketleyerek kullanabilirsiniz. At 3. çeyrek satış raporunu analiz et gibi.
Bu müthiş bir şey. Yapay zekayı kendi kişisel dünyanıza çekiyorsunuz.
Tamamen öyle.
Bekle bir dakika, burada aklıma önemli bir soru takıldı. Kendi dosyalarımızı at ile eklemek harika. Ama ya gizlilik?
Ha, en önemli konu.
Yani şirketime çok hassas bir strateji belgesini Gemini'ye okuttuğumda bu veri nereye gidiyor? Kılavuz bu konuda bir şey diyor mu?
Çok yerinde bir soru ve bu kurumsal kullanımdaki en büyük endişelerden biri. Google'ın altını çizdiği şey şu, Workspace içindeki Gemini sizin verilerinizi modeli eğitmek için kullanmaz.
Ha, bu çok önemli.
Verileriniz şirketinizin Workspace ortamında kalır ve aynı güvenlik politikalarına tabidir. Yani bu halka açık bir yapay zeka aracına veri yüklemekten tamamen farklı bir durum.
Bu gerçekten rahatlatıcı bir bilgi. Tamamdır, o zaman dördüncü ve son parçaya gelelim. Format.
Format, çıktının nasıl bir kapta sunulmasını istediğinizdir. Maddeler halinde sırala, bir tablo oluştur ya da
Resmi bir e-posta tonunda yaz gibi.
Aynen, ya da bir tweet dizisi hazırla. Bu, Gemini'nin düşüncelerini sizin için en kullanışlı şekilde yapılandırmasını sağlıyor.
Anladım. Yani ne istediğimizi ve onu hangi kap içinde sunması gerektiğini söylüyoruz. Bu dördünü birleştiren o yönetici e-postası örneğini bir inceleyelim mi? Orada bu yapı çok net görünüyor.
Tabii, örnek tam olarak şöyle. Sektörde bir program yöneticisin, persona.
Tamam, rolü verdik.
İlgili kişiye at proje planı belgesine dayanarak bağlam.
Kaynağımızı da belirttik.
Bir yönetici özeti e-postası taslağı hazırla, görev. Önemli noktaları 3 maddeyle sınırla, format.
İşte bu. 9 kelimelik bana bir e-posta yaz komutundan bir evren uzakta.
Kesinlikle.
Peki, bu çerçeve harika ama günlük hayatta böyle hemen kullanabileceğimiz pratik tüyolar var mı? Kılavuzun bunu hemen dene dediği şeyler neler?
Var tabii, 6 tane altın kural listeliyorlar. Birincisi, doğal bir dil kullanın.
Yani robot gibi konuşmaya gerek yok.
Aynen, bir iş arkadaşınızdan bir şey ister gibi yazın.
İkincisi, spesifik olun ve tekrarlayın. Bu çok önemli. Bu tek seferlik bir emir değil, bir sohbet.
Ha, yani ilk denemede olmazsa pes etme diyorsunuz.
Kesinlikle. O bir başarısızlık değil, diyaloğun başlangıcıdır.
Bu deneme yanılma meselesi o kadar doğru ki, geçen gün bir sunum için başlık fikirleri istedim. İlk promptum, bana sunum başlıkları ver gibi felaket bir şeydi.
Tahmin edebiliyorum sonuçları.
Çöp oldu tabii. Sonra bu sohbet mantığını denedim. Sen 20 yıllık bir TED konuşmacısısın, teknoloji ve insanlık konulu, merak uyandıran 5 tane başlık öner. Aradaki fark gece ile gündüz gibiydi.
Mükemmel bir örnek. Sorun yapay zekada değil, iletişim biçimimizde.
Aynen. Diğer ipuçları neler?
Üçüncüsü, kısa ve öz olun, karmaşıklıktan kaçının. Dördüncüsü, o sihirli değnek, kendi belgelerinizi kullanın. Drive'dan atıyla bahsedin.
Bir saniye, beşinci ipucu inanılmaz. Yani Gemini'ye benim yazdığım bu komutu sen daha iyi hale getir diyebiliyorum.
Evet. Bu meta bir yaklaşım ve çok güçlü. Gemini Advanced'de yazdığınız prompt'ın başına "Make this a power prompt" yazıyorsunuz.
Bu resmen hile gibi bir şey.
İşe yarıyor. Ve son olarak altıncı ve belki de en önemli ipucu, unutmayın, son çıktı size aittir. Direksiyon her zaman sizde.
Yani o sizin yardımcınız, patronunuz değil.
Kesinlikle. Her zaman kontrol edin.
Peki. Şimdi işin en heyecanlı kısmına gelelim. Bu prensipler gerçek hayatta nasıl çalışıyor? Kılavuzda farklı roller için harika örnekler var. Mesela idari destek rolüyle başlayalım.
Tamamdır. Senaryo şu. Bir yöneticinin asistanısınız ve yeni bir pazarlama ekibi için 3 günlük bir toplantı planlamanız gerekiyor.
Genelde ilk denememiz şöyle olur. Yeni pazarlama ekibi için 3 günlük bir ajanda planla.
Evet, bu size genel bir taslak verir. Ama sihir sonraki adımlarda gizli. O genel taslağı aldıktan sonra sohbete devam ediyorsunuz.
Aynen. İkinci adımda detaya iniyorsunuz. Ajandadaki ekip kaynaşma bölümü için 25 kişilik bir gruba uygun ve 30 dakikada tamamlanabilecek 3 farklı icebreaker aktivitesi öner.
Bakın, genel bir fikri nasıl somut, uygulanabilir seçeneklere dönüştürdük.
Ve son darbe 3. promptta geliyor. Bu ajandayı her gün için saat, aktivite ve sorumlu kişi sütunları olan bir tablo formatında düzenle.
İşte bu üç adımlı sohbet size tek bir genel promptun asla veremeyeceği kadar kullanışlı hazır bir çıktı sunuyor.
Şimdi de yaratıcılığın sınırlarını zorlayan bir alana, pazarlamaya geçelim. Senaryo.
Hem kahve dükkanı hem de video oyun kafesi olan yeni bir işletme için görsel kimlik oluşturmak. Bu zor bir görev.
Ve prompt da bu zorluğun farkında. Sadece bana logo fikirleri ver demiyor.
Ne diyor peki?
Şöyle diyor, bu ikili konsepti kahve plus oyun, yansıtan logo fikirleri üret. Sonra kısıtlamaları ekliyor. Hedef kitlemiz genç profesyoneller ve öğrenciler. Lütfen üç farklı stil seçeneği sun. Modern, retro cool ve minimalist.
Bu yapay zekanın yaratıcılığını serbest bırakırken onu belirli bir koridorda tutmanın harika bir örneği. Ama bir sorun var.
Tabii.
Retro cool gibi soyut bir kavramı Gemini nasıl anlıyor? Bu biraz şans işi değil mi?
Çok iyi bir soru. İşte burada sohbetin gücü ve bağlam yine devreye giriyor. İlk gelen sonuçları beğenmediniz diyelim.
Evet.
O zaman şöyle devam edersiniz. Retro cool derken 80'lerin Atari oyunları estetiğini ve neon renk paletini kastediyorum. Bu tarza uygun 3 yeni fikir daha sun.
Anladım. O an şans faktörünü ortadan kaldırıyorsunuz. Gerçek ustalık bu tür soyut ifadeleri somut referanslarla beslemekte yatıyor.
Tam olarak bu. Diyalogla belirsizliği ortadan kaldırıyoruz.
Son olarak müşteri hizmetleri örneği var. Bu işin duygusal zeka boyutunu gösterdiği için çok önemli bence.
Kesinlikle. Senaryo, hasarlı ürün alan bir müşteriye yanıt vermek. Prompt şöyle başlıyor. Empatik bir e-posta yanıtı hazırlamama yardımcı ol.
Bakın, bir e-posta yaz değil, empatik bir e-posta yaz. Bu küçücük kelime her şeyi değiştiriyor.
Aynen öyle. Sonra da formatı belirliyor. İlk paragrafta müşterinin hayal kırıklığını anladığımızı belirt. Ardından çözüm önerileri içeren 3 madde sırala.
Yani bu zor bir e-postayı yazmanın duygusal yükünü hafifletmek gibi bir şey.
Tam olarak bu. Yapay zekayı sadece bir metin üreticisi olarak değil, aynı zamanda bir iletişim stratejisti olarak kullanıyorsunuz.
Peki, temelleri anladık, harika örnekler gördük. Bu işi bir sonraki seviyeye nasıl taşırız? Yani prompt yazma sanatında ustalaşmak için kılavuz ne gibi ileri seviye taktikler öneriyor?
Kılavuzun son bölümü tam da bu konuya odaklanıyor. İlk ve en önemli ipucu, büyük görevleri parçalara ayırın.
Yani tek seferde her şeyi istemeyin gibi mi?
Aynen öyle. Mesela bana 20 sayfalık bir pazar araştırması raporu yaz demek yerine bu dev görevi küçük, yönetilebilir parçalara bölün.
Önce ana hatları iste, sonra giriş bölümünü yazdır gibi.
Tam olarak. Bunun teknik bir sebebi var. Tek bir dev prompt verdiğinizde modelin dikkat mekanizması dağılır ve sonuç yüzeysel kalır. Ama parça parça ilerlediğinizde her adımda daha derin ve kaliteli çıktılar alırsınız.
Çok mantıklı. Başka ne gibi taktikler var?
İkincisi kısıtlamalar belirlemek. En fazla 100 kelime olsun, 5 seçenek sun gibi sınırlar, Gemini'nin ne yapması gerektiğini çok daha net anlamasına yardımcı olur.
Bu yaratıcılığı arttırıyor aslında.
Kesinlikle.
Üçüncüsü ise personayı bir üst seviyeye taşımak. Daha dramatik roller atamak, sen lider bir reklam ajansının ödüllü kreatif direktörüsün gibi.
Bu çok daha özgün fikirler getirebilir.
Getiriyor da. Ve sanırım bir de işleri tamamen tersine çeviren bir taktik var.
Nedir o?
Benim favorim bu. Geri bildirim istemek. Gemini'nin Advanced'e projenizi anlattıktan sonra şunu sorun. Sana verdiğim bu görevi en iyi şekilde yapmana yardımcı olacak ne gibi ek bilgilere ihtiyacın var?
Bu harika. Yani senaryoyu tersine çevirip yapay zekanın sizi sorgulamasını sağlıyorsunuz.
Aynen. Onu pasif bir emir kulundan proaktif bir iş ortağına dönüştürüyor.
Bu gerçekten profesyonel bir yaklaşım. Son bir taktik var mıydı?
Evet, son olarak tonu belirtmek. Bu basit gibi görünse de çok kritik. Çıktının resmi mi, samimi mi, esprili mi yoksa motive edici mi olmasını istediğinizi net bir şekilde söyleyin.
Peki tüm bunları toparlayalım. Bu kılavuzdan çıkardığımız en temel ders ne? Bence ilk olarak o dörtlü çerçevenin gücü. Persona, görev, bağlam ve format.
Bu bir yol haritası gibi.
Aynen. İkincisi ve belki de en önemlisi yapay zekanın bir zihin okuyucu değil, bir işbirlikçi olduğunu kabul etmek. İlk seferde istediğinizi alamazsanız bu sohbetin başlangıcıdır.
Çok doğru ve konuyu size bağlayacak olursak bu durum sadece 5-10 dakika kazanmakla ilgili değil.
Değil, evet.
Bu aynı zamanda yaratıcılığı ve stratejik düşünmeyi zenginleştirmekle ilgili. Siz o e-postayı sıfırdan yazma zahmetinden kurtulup mesajın stratejisi üzerine düşünecek değerli bir zihinsel enerji kazanıyorsunuz.
Artık görevi yapmaktan çıkıp görevi tasarlamaya geçiyoruz.
İşte bu. İş yapış şeklimizde temel bir zihniyet değişikliği bu.
O zaman kapanışı şöyle bir düşünceyle yapalım. Bu hafta boyunca sıkça yaptığınız, belki de biraz sıkıcı, tekrarlayan bir görevi düşünün. Bu bir rapor özeti olabilir, düzenli gönderdiğiniz bir e-posta olabilir.
Ya da bir toplantı gündemi oluşturmak olabilir.
Aynen. Bugün konuştuğumuz dört temel unsuru kullanarak bu görevi iyileştirmek için nasıl bir süper prompt yazardınız? İlk deneme mükemmel olmayabilir ama bu sohbet sürecinde iş akışınızı kökten değiştirebilecek bir yardımcı yaratabilirsiniz. Bu deneyi yaparsanız sizin için en şaşırtıcı keşif ne olur?